Arkadaşlar öncelikle yeni sezonda Reyhan'ı Yemin dizisinde görmek isteyenler ve Emir ve Reyhan'ı yeniden mutlu görmek isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Ve yeni sezonda Cavidan'ı Yemin dizisinde görmek istemeyenler ise videomuza yorum yapmayı unutmasın arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümleriyle devam eden ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisinde yeni sezonda neler yaşanacak? Yaşanan tüm olaylardan sonra Reyhan Yemin dizisinde yeni sezonda devam edecek mi? Cavidan ise düştüğü hastalıktan sonra Yemin dizisine yeni sezonda veda edecek mi? Bu yaşanan kötü olaylardan sonra ise yeni sezonda Hikmet Bey kendine gelecek mi? Ve Reyhan'ın Yemin dizisine yeni sezonda devam etmesiyle beraber Reyhan'ın gerçek kardeşi ortaya çıkacak mı? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Geride bıraktığımız sezonlardan sonra üçüncü sezonda artık mutlu bölümler izlemek istiyoruz diyenler yine videomuzu beğensin ve yine sayımızı görelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümleriyle devam eden ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisinde yeni sezonda Reyhan vurulsa da bebeğini kaybedecek fakat Reyhan Yemin dizisine devam edecek arkadaşlar. Ve diğer taraftan annesinin intikamını almak isteyen Cemre ise yeni sezonda Cavidan'dan öyle bir intikam alacak ki kendi düştüğü Deliler Hastanesi'ne Cavidan'ı da düşürecek. Ve Cemre yüzünden Deliler Hastanesi'ne düşen Cavidan ise düştüğü hastalık yüzünden yavaş yavaş sonu gelecek arkadaşlar. Ve Reyhan'ın bebeğini kaybetmesi herkesi üzse de yeni sezonda Reyhan'ın devam etmesi herkesi yeniden sevindirecek arkadaşlar. Fakat Reyhan bebeğini kaybetmesiyle beraber yeni sezonda çok zor günler geçirecek. Bu zor günlerin sonunda ise Reyhan'ın gerçek kardeşi ortaya çıkmaya başlayacak arkadaşlar. Ve Reyhan'ın gerçek kardeşi Yemin dizisine dahil olduktan sonra Reyhan yeniden Yemin dizisinde hayata tutulacak arkadaşlar. Peki arkadaşlar Hikmet Bey kendine geldikten sonra neler yapacak? Cemre, Talas ve Oya'nın sonu gelecek mi? Kemal ve Narin arasında ilerleyen bölümlerde neler yaşanacak? Bu tüm soruların cevabı yeni videomuzda olacak arkadaşlar. Ve siz de Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve yeni sezonda Reyhan yeni bebeğini kucağına alsın ve mutlu olsunlar diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar.